Son birkaç aydır Bitcoin bütün beklentilerimizi karşılıyor. Hatta beklentilerimizin üstüne çıkacak gibi. J P Morgan son analizinde Bitcoin yüz kırk altı bin dolara kadar gidebilir dedi. Ki yani bugünkü fiyat hareketiyle açıkçası imkansız görünmüyor. Hani gerçek olur olmaz onu bilmiyorum ama zaten kanalda bol bol Bitcoin takip ediyoruz. Ee, bana şey çok soruluyor bu ara. Hani hangi altcoin'leri takip ediyorsunuz? iki bin yirmi birde hangi altcoin'leri alalım falan. O yüzden bugünkü videoda iki bin yirmi birdeki favori altcoin'lerimi paylaşıyor olacağım. Bir de genel olarak altcoin'lerle ilgili beklentilerimi anlatıyor olacağım. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre'ye hepiniz hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz Bitcoin yaldır yaldır gidiyor ama sonra işte nefes aldıkça altcoin'ler canlanıyor. Ee, bir de biliyorsunuz bizim insanımız, Türkiye'deki kripto yatırımcısı altcoin'lere bayılıyorlar yani ilginç bir şekilde. O yüzden bana çok altcoin sorusu geliyor. Ee, hani iki bin yirmi birde favori altcoin'leriniz var mı? Ya da bu ara hangi altcoin'lere bakıyorsunuz, yatırım yapıyorsunuz? iki bin yirmi birde bir sene boyunca hangi altcoin tutalım falan gibi. Ee, o yüzden bugünkü videoda bunlardan bahsediyor olacağım. Aslında biraz da işin iç yüzünü anlatıyor olacağım. Çünkü aramıza çok yeni katılan arkadaş var. Hani, e, kripto paralarda Bitcoin ve Ethereum dışında diğer altcoin'lerde hikaye iki bin on sekizden bugüne acayip değişti. Hani bunun da ne, ne olduğunu ve bugün hikayenin nereye dönüştüğünü, e, hızlıca sizlere özetliyor olacağım. Başlamadan önce bugünkü videomuzun bir sponsoru var arkadaşlar. E, Amepay nokta i o. E, Amepay Hindistan'dan bir ödeme aracı firması. Şimdi bu adamlar da ödeme aracı hizmetlerini daha verimli hale getirmek için kripto para teknolojisine dayalı bir token oluşturmuşlar. Bunun da I C O'sunu başarıyla tamamlamışlar. Şimdi yedi Ocak'ta yarın, e, Bithumb Exchange'de bu token listelenmeye başlanacak. Ondan önce bir iki ufak borsada daha listelenmiş. E, bir de e-, ekibin söylediğine göre bu ay içerisinde üç tane büyük borsada da, e, bu Amepay'in tokenları listelenecekmiş. Şimdi I C O ile satılan tokenlar borsalarda listelendiği zaman genelde, e, düşüşle başlarlar. Çünkü işte I C O'da ucuza alanlar kar satışı yapıp işte fiyatı aşağı çeker. E, ama ondan sonra fiyat toparlar. E, ki bu genel olarak piyasalarda hep böyledir. Mesela ne bileyim işte I P O'lara bakın, Facebook'un halka arzına bakın, Google'ın bakın falan. Hepsi ilk sa-, şeyde açılışta düşüşle başlamıştır bir iki yıl. Ondan sonra çok fena toparlamıştır. Yani coinlerde de aynı trendi görüyoruz. O yüzden hani bakmanızı öneririm. Ee, bir de olur da böyle Binance gibi, Huobi gibi büyük bir borsada listelenecek olursa kısa vadede fiyatı uçup gidebilir. Ee, hani hangi borsada ne zaman listelenecek, token ne işe yarıyor, nereden alınıyor, nereden satılıyor merak ediyorsanız detayları hep video aşağısındaki linklerde mevcut. Türkçe bir Telegram grupları da var. Ee, token ilginizi çekerse bütün haberleri oradan takip edip diğer Amepay yatırımcılarıyla da orada sohbet edebilirsiniz. Şimdi gelelim iki bin yirmi bir için favori altcoin'lerime. Ee, birinci sıraya doğal olarak Ethereum'u yerleştiriyorum.
Hani Ethereum aslında bir altcoin sayılmayabilir. Bir altcoin kelimesi bu arada Bitcoin alternatifinden türetilmiş bir kelime. Ethereum da Bitcoin alternatifi olarak, hatta daha çok özellikle merkeziyetsiz bir akıllı kontrat platformu falan gibi çok daha ilginç şeyler kurgulanarak geliştirilmiş. Hatta dünyada ilk Bitcoin ile I C O'su yapılmış altcoin'dir. Ethereum'un senesi iki bin yirmi olacak demiştim. Çünkü yüz altmış dolardan beri Ethereum alın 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 diyordum. Şimdi bin doların üstüne çıkmış durumda. Ben açıkçası bir bin üç yüz bin dört yüz dolarlarda direnç bekliyorum. Çünkü eski zirvelerini aşmakta biraz zorlanabilir Ethereum. Ama bin üç yüz bin dört yüz dolara çok rahat çıkacaktır bu sene. Ondan sonra da Bitcoin'deki rally devam edecek olursa Ethereum'daki rally de peşinden gelecektir. Niye diyecek olursanız bunun iki sebebi var. Birincisi, bu sene Ethereum'un altyapısı komple değişiyor. Ethereum iki sıfır dedikleri Proof of Work'ten Proof of Stake mekanizmasına geçtikleri yeni blok zinciri yayına alacaklar. Ee, oradaki stakingler başladı. Yavaş yavaş bütün platform oraya taşınacak. Bununla beraber Ethereum'daki verimlilik artacak, ölçeklenme sıkıntıları çözülecek. Ondan sonra karşılıklı işte network şiştiği zaman gönderim ücretleri bugünkü gibi yüksek olmayacak. Ee, bunların işte etkisi de fiyata yansıyacak. iki bin yirmide de zaten hani bu güncellemenin gelip gelmeyeceği fiyatlanıyordu. Şimdi bu güncellemede hiçbir şey yok, e, takılma, tökezleme yok. O yüzden iki bin yirmi birde de Ethereum yükseliş trendini yüksel-, bu nedenden dolayı devam ettirecektir diye düşünüyorum. İkinci önemli sebep de şey, yani Bitcoin'i çok pahalı bulan insanlar e, ya da kurumsal yatırımcılar ikinci en büyük, en sağlıklı alternatif olarak Ethereum'u görüyorlar. Şimdi Bitcoin'e otuz beş bin dolar vermektense e, otuz beş bin dolara Ethereum'dan otuz beş tane alırım, otuz tane alırım. Daha mantıklı kafası var. Bir de Ethereum'da staking ödülleri var falan. E, o yüzden hani e, Bitcoin'e eli korkanların hepsi ilk tercih olarak Ethereum'a gidecektir diye düşünüyorum. İkinci favori altcoin'im ki aslında kanalı eskiden beri takip edenler bol bol dinlemiştir benden. E, o da Algorand. Algorand e, şey M I T'den Profesör Doktor Silvio Micali'nin geliştirdiği bir Pure Proof of Stake algoritmasıyla geliştirilmiş e, merkeziyetsiz işlem platformu. E, işte bu Ethereum'daki ölçeklenme sıkıntıları, ne bileyim işte teknik hack'e açık olan güvenlik açıkları falan hiçbir şey yok. İnanılmaz sağlam bir e, kriptoloji şifrelemesi var. Hani mantığını şimdi anlatmayacağım video uzun olmasın diye ama oturup okuduğunuz zaman hakikaten şey oluyorsunuz, etkileniyorsunuz. Çünkü e, Ethereum kurucusu Vitalik Buterin'in e, bir lafı vardı eskiden. İşte e, kriptoda üç tane önemli şey var. E, bir ölçeklenebilirlik, iki ondan sonra güvenlik, üç de merkeziyetsizlik. E, hiçbir coin bu üçünü sağlayamaz derdi. Bu üçünden ikisini seçmek zorunda derdi. Ki bugüne kadar piyasa hakikaten öyle işliyordu. Ama Algorandçılar o işi bozdu. Algorand hem ölçeklenebilir, hem son derece güvenli, hem de tamamen merkeziyetsiz. Ee, O yüzden hani ben çok seviyorum. Daha da önemlisi hani arkasında öyle e, Tron'da olduğu gibi ya da ne bileyim diğer coinlerde olduğu gibi goy goy insanlar yok. Yani pazarlamayla sırf bir yerlere gelmiş bir coin değil. Ee, arkasında M I T Üniversitesi'ndeki kriptoloji uzmanları var. Ee, Silvio Micali dediğiniz adam Alan Turing'den sonraki en büyük kriptolojicilerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Hatta geçen sene İtalya'nın hükümetinden e, ödül aldı, inovasyon ödülü aldı falan. Ekip çok sağlam, vakıf çok düzgün çalışıyor ve bu adamların hedefi Ethereum'u tahtından etmek değil, çünkü artık Ethereum'u tahtından etmek diye bir şey kalmadı. Ee, onu da zaten videonun devamında anlatacağım. Ee, bu adamların hedefi Algorand teknolojisini devletlere satmak. Yani işte bu de, merkez bankalarının C B D C projelerinde altyapı olarak Algorand kullanılsın ya da Algorand teknolojisine dayalı bir sistem geliştirilsin diye çok aktif bir satış yapıyorlar. Avrupa'da mesela e, Marshall Adaları'nı bağladılar. Finlandiya ile pilot projeye başladılar. E, Orta Doğu'da birkaç ülkede deneniyor falan. Hani bu haberlerin devamı geldikçe Algorand'ın fiyatı da yükselecektir. İşte otuz kırk sent arasında takılmış durumdayız. Ee, ama Algorand bir dolarlardan gelen bir coin. Bir de işte geçtiğimiz sene seksen küsür sentlere kadar da çıktı. Yani tekrar eski zirvelerine gelebileceğini e, gösterdi. O yüzden altcoin piyasası için işler iyi gidecek olursa Algorand'da da ben hala umut, e, yani umut buluyorum ki benim elimde de Algorand'larım duruyor. Üçüncü olarak da Uniswap'ı önereceğim. Bu da benim kanalda duymuşsunuzdur. Çünkü Uniswap'ı daha önce kullananlara e, bu token çıktığı zaman ücretsiz hediye ettiler. E, o da yani az buçuk bir hediye değildi işte. Token çıkışı duyurulduğu zaman e, kişi başı o günkü fiyattan iki bin dolar falan bildiğiniz millete dağıttılar. E, öyle olunca tabii çok ilgi duydu token. iki dolarlardan sekiz dolarlara çıktı aynı gün. E, ondan sonra çakıldı. İşte o dönemde tavsiye ediyordum. Ben o kısa vadeyi çok güzel değerlendirdim. Cebime koydum karımı ama içeride kalan arkadaşlar oldu. E, bu Uniswap ne zaman yükselecek, ne zaman yükselecek? E işte şimdi tekrar tekrar toparlanmaya başladı. E, zirveleri olan sekiz sekiz buçuk dolarları da çok rahat kıracağını düşünüyorum. Neden diyecek olursanız, yani genel olarak DeFi tokenlar biraz havası söndü. Hani yazınki kadar bir DeFi çılgınlığı yok. Ama e, Amerika'da regülasyonlar katılaşıyor arkadaşlar. Şimdi e, şeyi tartışıyorlar Amerikan hükümetinde, işte e, tıpkı yurt dışında yatırımı olanlara yapılan şeyler gibi, e, uygulamalar gibi, işte mesela Türk borsasında yatırımı olan bir Amerikalı, Amerikan devletine benim dışarıda bu kadarlık bir yatırımım var deyip oradan bir kar elde ederse onun üstünden de gelir vergisi ödemek zorunda. Aynı kafayı şimdi kriptolar için yerleştirmeye çalışıyorlar. Hani Amerika'daki borsaları acayip regüle ettiler zaten. İşte gizlilik tokenları satılamıyor. I C O ile çıkmış spekülatif tokenlar satılamıyor. Ama tabii Amerika'daki kripto yatırımcısı da bunlar da fırsat gördüğü için hala alıyorlar. O yüzden yabancı borsalara gidiyorlar. Kriptoda işte merkeziyetsiz bir teknoloji olduğu için e, hani gidip her, dünyanın her yerinde işlem yapabilirsin. Şey bir şey değil yani, sana engel olacak bir e, durum yok.
Şimdi onu da regüle etmeye çalışıyorlar. Olur da Amerika'da regüle edilmeyen bir borsada kripto varlıkların varsa bunları bana beyan edeceksin. Bununla beraber de işte bunun vergisini ödeyeceksin diye bir kanun gelmek üzere. Hatta rivayete göre geçtiğimiz haftaki Bitcoin rallisi işte otuz bin dolarlardan otuz beşlere sırf bu yüzden oldu. Yani işte Amerikalılar kanun gelmeden e, alabildiğim kadar token'ı alayım, istifleyeyim ki e, ondan sonra hani kanun geldikten sonra beyan etmeme gerek kalmasın. Hani öncesinde halledersem e, sıkıntı olmaz kafası e, dan dolayı yükseldi deniyor. Bilmiyorum doğru mudur değil midir? Hani orada kripto borsalarına giriş çıkışlara bakmak lazım. Hangi ülkeden alım daha çok gelmiş. Ama e, bu olay, yani bu kanunlar çıkmaya başladıkça Uniswap'ın token'ı olan Uni'yi destekleyecektir. Niye diyecek olursanız da Uniswap dünyanın ilk değil ama en büyük ve en başarılı merkeziyetsiz kripto borsası uygulaması. Yani e, borsa merkeziyetsiz olduğu için e, hiçbir regülasyona tabi değil. <clears throat> Devletler yasaklayamıyor, devletler işlemlere engel olamıyor. Gidip işte sahibini yakaladık, içeri aldık diyemiyor. Bakın mesela Çin'in en büyük firmalarından e, Alibaba'nın şeyi, e, C E O'su, kurucusu Jack Ma kayıp. Ondan sonra iki aydır adam yok ortalıkta. Niye? Çünkü Çin hükümeti e, zamanında bir konferansta bu adam eleştirmiş hükümetin işte kanunlarını diye. Iktırıyorlar adamı yani. Bildiğiniz herifin serveti üçte birine düştü şimdi falan. Adam da kıçı kurtarmak için kaçmış ülkeden yani. Hani böyle şeylere maruz kalamayacak bir şey Uniswap. E, Amerikan yatırımcıları da, kripto yatırımcıları da e, kanunlar, regülasyonlar sertleştikçe regülasyondan kaçabilecekleri platformları tercih edecekler. Burada da ilk durak Uniswap olacak. Onunla beraber de Unitoken'ın fiyatı artmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Şimdi bu altcoin'leri söyledim ama altcoin'lerle ilgili hikayeyi ve şu anki bakış açımı da bir özetlemem lazım. Aslında bunu en başta yapsam daha iyi olurdu. Burası da en önemli kısmı videonun çünkü. Ee, bakın mesela ben her sene bir altcoin sepet deneyi yapıyorum. O videoyu da bu hafta yayınlayacağım. Şimdi size bir sneak peek, hani oradan bir şey, hani içeriden e, ne derler, birkaç bir şey paylaşmış olayım hızlıca. Mesela iki bin yirmi altcoin sepetimiz ilk yirmi altcoin'e, ki Bitcoin dahil, onar dolar koysaydınız, toplamda iki yüz dolarlık yatırım yapsaydınız bugün kaç paranız olurdu diye bir deneydi. Bugünkü güncel değeri bu sepetin dört yüz yirmi iki dolar yetmiş beş sent arkadaşlar. Yani yüzde yüz beş mi oluyor? yüzde yüz, yüzde yüz beş falan oluyor işte, yani böyle bir artış olmuş. Yani nerede paranızı ikiye katlamışsınız, hatta biraz daha fazla. Çok güzel değil mi? Ama e, içindeki altcoin'lere tek tek baktığın zaman zarar eden bir sürü altcoin var. Mesela örneğin e, Dash yüzde yirmi üç düşmüş Amerika'nın gizli coinlerine karşı kanun regülasyonlarından dolayı. Ripple yüzde on düşmüş bir senelik şeyde, bizim deneyde. Çünkü işte Ripple'ın başına gelenleri biliyorsunuz, onları da kanalda anlattım. E, E O S bir dönem çok ünlüydü. İnanılmaz işte Ethereum yerinden edecek inanılmaz bir teknoloji falan. dört milyar dolar para topladılar I C O'da. yüzde kırk düşmüş. Ee, yani sepet yaptığımız için, çünkü modern portföy teorisinde hani sepet yapmak, riski dağıtmak her zaman e, akıllıdır. Bunun nedenleri de modern portföy teorisinde anlatılır. E, zaten her yatırımcı bence e, çeşitlendirmelidir e, yatırımlarını. Ama e, kriptolarda e, şimdi duruma bakın. Hani e, yüzde yüz artmış sepet diyorum ama aynı e, şeyde, periyotta, bir senelik şeyde, e, skalada Bitcoin yüzde iki yüz altmış iki artmış. Yani sepet yapmasaydınız, direkt bu işin ilk ve en büyük örneği olan Bitcoin almış olsaydınız paranızı ikiye değil iki buçuğa katlayacaktınız. Ee, onu geçtim. Ethereum almış olsaydınız, içine biraz da sepetine Ethereum koymuş olsaydınız yüzde dört yüz yetmiş sekiz artmış. Paranızı beşe katlayacaktınız neredeyse. O yüzden uzun vadeli yatırım yapmak istiyorsanız şaşmamanız gereken iki tane coin var. Bir Bitcoin, iki de Ethereum. Ee, bunda da ağırlık hep Bitcoin'de olmalı. Altcoin'ler günlük alım satım için okey, tamam, orada bir teknik analizde bir fırsat görürsün. Bir tüyo gelir, yeni bir haber paylaşılacak olur. Oradan yüzde beşini, onunu, yirmini, otuzunu alırsın, cebine koyarsın. Ama altcoin'leri bizim iki bin on sekizde yaptığımız gibi, ya ben bunları alayım, çocuklara saklayayım, torunlara saklayayım, üç sene, beş sene, on sene sonra bunlar da bitcoin gibi yüz binlerce dolar edecek kafası kalmasın artık arkadaşlar. Gerçekten kalmasın. Altcoin'ler böyle olmadıklarını gösterdiler. Çünkü işte ekosistem çok değişik evrildi. Yani iki bin on yedi sonu iki bin on sekiz başında şöyle bir senaryo vardı, ihtimal vardı. Hani Bitcoin çok rağbet görüyor ama Bitcoin şişmeye başladı. Bunu işte geleceğin ödeme aracı olarak kullanacağız falan filan diye herkes konuşuyor ama saniyede üç, bilemedim beş işlem destekliyor Bitcoin. Ama Visa'ya bakıyorsun mesela, eski usul kredi kartı altyapısı saniyede otuz kırk bin işlemi destekleyebiliyor. O yüzden hani modern ekonomide kullanım alanı olmayabilir diye tartışılırken işte bir sürü altcoin çıktı. İşte biz saniyede bin işlem destekliyoruz, biz saniyede on üç bin işlem destekliyoruz falan. Hani acaba yani böyle bir şeye evrilir mi piyasa? Bitcoin'in dominansı düşüp böyle bir şey öne plana çıkabilir mi diye hani altcoin'ler şansını deniyordu. Ondan sonra Ethereum işte merkeziyetsiz kontratlar, akıllı kontratlar furyasını başlattığında Ethereum da şişti. Çünkü o da türünün ilk örneğiydi. Onda da işte e, hackler oluyordu, işte gönderim yapıyorsun, üç günde gelmiyor falan. E, Ethereum da şiştiği için bir sürü bir başka altcoin'de biz bir sonraki Ethereum olacağız iş planıyla ortaya çıktılar. İşte E O S, Stellar Lumen, ne bileyim Tron, yani binlerce sayabilirim. Ama bugün geldiğimiz yere bakın. Ee, Ethereum zaten iki sıfır güncellemesiyle e, geçmişindeki bütün <laughs> hataları, şişkinliğe neden olacak sıkıntıları, darboğazları çözüyor. E, Proof of Work mekanizmasından Proof of Stake'e geçiyor. E, bugün işte alıp sattığınız altcoin'lerin yüzde doksanı da bu arada Ethereum Network'te dönüyor. Hatta Bitcoin'i falan bile artık Ethereum ağına taşımaya başladılar. İşte W B T C, Wrap Bitcoin oradan çıkıyor. O yüzden hani ekosistem oturdu artık. Hani Bitcoin ile Ethereum artık tahtından edilemez. Kimse de gelip bir sonraki Ethereum olamaz. Ee, Hani böyle bir ortamda da altcoin'leri çok çok uzun vadeli e, bel bağlamamak lazım. Şimdi bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalımı ilk defa görüyorsanız muhakkak abone olun. Hem videolarda hem Twitter'da hem Telegram'da hem Facebook'ta son derece aktifim. Günlük beklentilerimi paylaşıyorum, anlık grafik paylaşıyorum, sohbet gruplarımız var, Twitter'dan yorumlarımı paylaşıyorum. Hani bu ara piyasa canlıyken kendinizi bilgi olarak ne kadar doldurursanız o kadar iyi. O yüzden hepsinin linki yine video açıklamasında var. Beni bütün mecralardan takip ettiğinizden emin olun. Kanalıma da katıl butonuna tıklayarak destekte bulunursanız ayrıca size teşekkürü borç bilirim. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.